Evet, uzaya gitmek istiyorum.
Uzaya gitmek istiyorsun.
Ay ne oluyor bu kadar ya? Evet, niye bu kadar tepki gösteriyorsunuz? Bir seyahat bu sonuçta yani. Birazcık uzak bir yol diye bu kadar aşırı tepki göstermeniz biraz tuhaf değil mi?
Ben uzak dediğin yani Maldivler, Japonya falan değil Gizemciğim. Bildiğimiz uzay. Kaç ay sürer sen biliyor musun?
Aa. Houston, bir problemimiz var. <laughs> Kocam cahil. Cengizciğim, <laughs> ben sana biraz bilgi vereyim. Taksiyle gitmeyeceğim uzaya. Uzay mekiğiyle gideceğim. Bu iki üç günlük bir yolculuk. Uzay mekiği saatte kaç basıyor, senin haberin var mı?
Ya bu seneye Amerika'dan yollanacak olan tatil amaçlı uzay mekiği değil mi? Hani ünlüler falan isim yazdırıyormuş.
Ha, bravo. Bak oğlum diye söylemiyorum, ne kadar entelektüel çocuk, ne kadar bilgili çocuk, her şeyden haberi var. Şimdi Türkiye'den de bir turizm şirketi bunu organize ediyormuş. Bizden de beş altı kişi gidiyormuş Cengiz. Ben niye gitmeyeyim? Ben niye yabancı galaksilerde ülkemi bu fiziğimle temsil etmeyeyim?
Evet, ben sonuna kadar destekliyorum. Gitsin.
Ah bak, kayınvalidem anlıyor beni. Yaşa canım benim. Oh! Cengiz şeymiş, stratosferden geçiyorsun. Ondan sonra böyle yedi dakika yer çekimsiz ortamda böyle böyle uçan balon gibi kalıyorsun. Ay çok istiyorum be stratosferden geçmek. En büyük hayalim stratosferden geçmek. Bir geçeyim şu stratosferden böyle geçerken sağa sola bir bakayım, dolanayım, gezeyim oralarda bir göreyim falan. Çok istiyorum.
Hayatım sen stratosferi A V M gibi bir şey mi sanıyorsun?
Hemen karşı soru. Cengiz, sen bu işin parasında mısın?
Kaç para ki?
Ay bir şey de değil be, yüz elli bin dolar bir şey.
Ne? Herhalde parasındayım canım. Aa, ne oluyor ya? E, vallahi bu sefer yalan yok, parasındayım yani.
Yani yedi dakika için yüz elli bin dolar.
Ya ben Paris'te yedi hafta kral dairesini tutarım o paraya be.
E tamam, onu da tut, onu da yapalım. Ben dünyaya döneyim, onu da yapalım Cengiz.
Sen dünyaya hemen dön bence Gizemciğim. Sen hemen dön dünyaya. Çok uçmuşsun sen. Bayağı uçmuşsun yani.
Ya bırak uçsun. Bırak uçsun, ne var ki? Kadın özenmiş Cengiz. Bastır parayı, uçsun bu kız.
Ay beni bir bu Zahide anlıyor be. Bir bu Zahide anlıyor beni be. Cengiz biliyor musun? Hep astronot olmak istemişimdir.
Sen.
Evet. Ay bak o anası diye tabii gözünde canlandıramadı. Diyor ki anam nerede diyor, astronot nerede diyor. Tabii bunun anası. Bunun gözünde hep anası. Evet, astronot. Ama işte bu güzellik belası malum biliyorsunuz. Moda dünyası kaptı beni. Ne oldu? Moda dünyasının kazancı, NASA'nın kaybı oldum. Bu efkarlı bir çay koyayım kendime.
Ah ah.
Cengiz, bırak Allah aşkına ya. Çok özenmiş kadın. Bırak gitsin.
Anne sen niye bunun tarafındasın bugün ben anlamadım ya. Senin arkandan üzülüp hapse girdi diye mi? Ne oldu?
Cengiz, kadın uzaya gidiyor. Belki de geri gelmez. Ay hadi inşallah be.
Babaanne sen tuhafsın ha.
Oğlum umut dünyası. Yani ayrıca yüz elli bin dolar nelere verilmiyor be Cengiz. Verelim Gizem'e, gitsin uzaya. <laughs> Oh, arasını satayım. Ondan sonra Mars düşünsün, Satürn düşünsün.
İçeriden her şey duyuluyor. Cengiz ben bütün gün kayınvalideyle evde bunalıyorum. Gidip şöyle bir uzayda bir hava alıp dönmeyeyim mi ya?
Gizemcim uzay orası uzay. Hava yok orada. Ya vallahi parasında değilim bak yüz elli bine beyin olsa beyin alacağım ben bu kadına.
Cengiz yüz elli bin dolar değil, yüz bin dolara iniyor erken rezervasyon yaptırırsak, bu akşama kadar parayı ödersek. Ne oldu? Hani beyin yoktu? Bu ne? Bu işte beyin. Bakınız bu beyin. Ayrıca da beyin yoksa bile koskoca beyin var. Bütün parayı o öder diye düşünüyorum. Ben bilmiyorum.
Baba, hadi.
Aman. Oğlum kahvaltıda pijamalı işe giderken giysili olacaksın. Sen tam tersini yapmışsın.
Ya İlayda aradı, ısrar etti illa giy diye bu sene yeni kreasyonmuş. Şehirli ve rahatına düşkün erkekler için takım elbisenin yeni yorumuymuş bu.
Ay başıma gelenler, sokaklarda pijamayla mı gezeceğiniz?
Ya babaanne iki saat süslü süslü laflarla anlattım ne pijaması ya.
Anne sokak pijaması bu. Moda moda. Bütün Avrupa böyle geziyor artık ya.
Aslında İstanbul'da kadınlar arasında da çok yaygın. Nişantaşı bayağı pijama partisi gibi. <laughs> Her an yastık kavgası çıkabilir. <laughs> Ama erkeklerde ben hiç rastlamadım yukarıda. Allah var gerçekten.
Ha bu arada demin söyledi, İlayda ile kardeşi de o uzay yolculuğuna isim yazdırmış.
Aha buyurun işte bak. Elitler uzayda.
Nasıl ya? Gerçekten.
Baba inanılmaz bir tanıtım olacak diyorlar. Türkiye'den çok az insan gidiyor zaten. Basın masın acayip bilgi olacakmış. Markalar için müthiş bir reklam diyor.
Hadi ya. Öte yandan İlaydalarla yakınlaşmak için güzel de bir vesile olurdu aslında.
Evet Cengiz, bir yerde askerlik arkadaşlığı gibi bir şey bu. Beraber uzaya çıkıyorsun. İlaydam hatırlıyor musun ve hani uzay mekiğinde kaptan pilot sana o gök taşlarını toplamadın, yıldız tozlarını süpürmedin diye üç yüz şınav vermişti hani. Nasıldı ve o devrem? Nasıldı hatırlıyor musun? Ne günlerdi onlar falan. Böyle bir şey olmaz herhalde. Ben böyle bir senaryoyu çok kuramadım kafamda şu an ama yani yine de ana olur. Güzel bir ana olur.
yüz elli bin dolara bütün medya Özpamuk Tekstil'in sahibinin karısı diyecek. Vay be! Ulan İlayda'nın babası az uyanık adam değil ha. Helal olsun vallahi. Vallahi helal olsun.
Gerçekten fevkalade. Yahu Cengiz gitsin. Gönder şu kadını, içinde uhde kalmasın. Çok istiyor. Hem benim için de bir umut kapısı be oğlum.
Aman benim bu tavşanım astronot mu olacakmış?
Ay gerçekten mi? Yaşasın Allah'ım, çok mutluyum. Uzaya giden ilk Türk tavşanı olacağım.
Aman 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 böyle şık bir astronot nerede görülmüş? Onlar gitsinler beyaz şişme tulum giysinler aman. Değil mi Gizemciğim?
Evet. Sen de sürekli bu siyah pijamalardan giy Cengiz her gün. Bu nereye kadar böyle gidecek her gün her gün ya?
Aman hayatım bunları trend yapmaya çalışıyoruz. Bak oraya koydum takımları. O uzay yolcularına birer tane ver, tamam mı? Yani bir ünlü atletle e, armatör iş adamı varmış sizden başka.
Evet. Tamam götürürüm. Hatta ben onu uzaya da götürürüm. Uzaylılar da giysin Cengiz. Orada çünkü gri hücreliler var. Hani kısa boylu kısa boylu E T tarzında böyle piknik tüp Marslılar. Onlar da giysin garibanlar, yazık, onlar da eksik kalmasın ve onlar da modaya uysun, ne var? <laughs>
Olur böyle kız ya, sen de espri yapma böyle ya. Onlar için uygun boyda özel üretmek lazım.
Yok ayol, seninkiler olur onlara Cengiz. <laughs> Çok güldüm. Çok heyecan var Cengiz. Ben de onun için ne dediğimi bilmiyorum, ne şaka yaptığımı bilmiyorum. Acayip büyük bir heyecan ve gerginlik var. Uzay yolculuğu yani kolay bir şey değil. Ay ne dediğimi bilmiyorum, kusura bakma.
Var, olabilir, olabilir öyle şeyler. Peki.
Ama şıkım değil mi? Ha? Nasıl? Acaba mekikte ne giysem diye sürekli düşünüyorum. Çünkü ben modayı halka indiren manken olarak tanındığım için şimdi de uzaya çıkaran manken olarak tanınabilirim. Anlatabiliyor muyum?
Bunun için eskiden feleğin çemberinden geçti diyorlardı. Şimdi Satürn'ün çemberinden geçti diyecekler.
Efendim?
Kız bana bak. Oralarda buzdolabı için magnet bulursan bana da alır mısın?
Ay kız almaz mıyım? Magnet bulursam tabii alırım. Tamam.
Öyle böyle ama iyi kadın işte yani. Ne yapacaksın?
Ha.